Haftaya Merkür Retrosu'nun etkisiyle başlıyoruz. on sekiz Temmuz'da Aslan Burcu'nda başlayan bu geri hareket on Ağustos'a kadar devam edecek. Bu süreç, kişisel ifadeler, ilişkilerde ego çatışmaları, yaratıcı projelerde duraksama ve iletişimde yanlış anlaşılmalar açısından hassas bir dönem. Özellikle kişisel sahneye çıkış, kendini ifade etme ve görünür olma isteği, geçmişten gelen meselelerle sınanabilir. yirmi üç Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Kolektif enerji daha dışa dönük, canlı, yaratıcı ve özgüven odaklı hale geliyor. Ancak Aslan temasının gölge yönleri olan kibir, aşırı gurur ve kontrol ihtiyacı da dikkat edilmesi gereken alanlar. Bu geçiş, hepimizi kendi merkezimize çekmeye ve ben kimim, neyi ifade etmek istiyorum sorularını sormaya teşvik ediyor. yirmi beş Temmuz'da Venüs-Plüton karşıtlığı gerçekleşiyor. Bu zorlu açı, ilişkilerde derinleşme ihtiyacını artırırken aynı zamanda güç mücadelelerini tetikleyebilir. Eski bir kıskançlık, bastırılmış öfke veya bir ilişkinin gizli yönü açığa çıkabilir. Para, değer ve duygusal bağlarla ilgili dönüşümler de bu hafta daha görünür olabilir. Özellikle ilişki içindeki bağımlılıklar ve paylaşım dengesizlikleri gözlemlenecek. yirmi altı Temmuz Cumartesi günü Yengeç Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay, içe dönüş, duygusal temizlik ve güven ihtiyacının ön plana çıktığı bir dönem başlatıyor. Yengeç yeni ayı, içsel güvenliğimizi yeniden yapılandırmak, ev içi ilişkilerde duygusal şefkati artırmak ve kalpten kararlar almak için güçlü bir zemin sunuyor. Öne çıkabilecek konular: ailevi bağların onarılması, yaşam alanını düzenleme, duygusal geçmişle vedalaşma, yeni bir aidiyet duygusu yaratma. Sevgili Koç, cesaretin ve içten gelen gücün, farkında olmasan bile çevrendekilere ilham veriyor. Bu hafta, keskin köşelerin, arkadaşlarının, ailenin ve hayatındaki diğer insanların köşelerini de şekillendiriyor. Birlikte çalışmaya açık ol, özellikle de sunacak bir şeyin olmadığını düşündüğün anlarda. Zihinsel fikirlerin açıkça paylaşıldığı grup çalışmaları ya da ortak hedefler, seni şaşırtacak kadar güçlü sonuçlar getirebilir. Sevgili Boğa, yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftası senin için oldukça şanslı bir hafta olabilir. İlişkilerdeki anlaşmazlıkları çözme konusunda işbirliği yapmaya hazır olmanı öneriyor, yaşananları nasıl çerçevelediğin çok önemli. Bu hafta sorumluluk sende. İnsanlarla arandaki mesafeyi artırmak yerine yakınlaşmanı sağlayacak yollar aramalısın. Bu yaklaşım, ilişkilerinde gözle görülür bir güçlenme sağlayacak. Sevgili ikizler, paranın her şey olmadığını düşünmek istiyorsun ama gerçekte önemli bir yer kaplıyor. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılayamadığında, özellikle etkinliklere katılma konusunda karışık sinyaller verebilir. Bu hafta sana bir hedef belirlemeni öneriyor. Sevdiğin kişilerin istikrarla ilgili yaşadığı zorluklara bir çözüm bulmaya çalış. Belki maddi destek sağlayamıyorsun ama bolca sahip olduğun şeyleri verebilirsin.
Nazik sözler, duygusal destek ve edici yaklaşımlar. Sevgili Yengeç, hayat kararlarla dolu ve bu hafta iki şey arasında seçim yapman gerekebilir. Hangi seçeneğin daha iyi olduğunu hemen anlayamayabilirsin. Bu hafta kafa karışıklıkları yaşanması muhtemel. Bu nedenle hemen yargıya varmadan önce mantıklı düşün. Seçeneklerini iyice araştır. İç sesini asla küçümseme. İç gözlem ve bilinçli seçimler bu hafta boyunca en büyük yardımcıların olacak. Sevgili Aslan, doğuştan bir lidersin ve bu hafta Güneş senin burcuna girdiğinde tüm güçlü özelliklerin dikkat çekecek. Liderlik tarzını yeniden değerlendir. Hangi alanlarda gelişmek istiyorsun? İyi olanı nasıl daha da iyi yapabilirsin? Liderlik sabit bir rol değildir. Sürekli gelişen bir süreçtir. Hem başkalarına hem de kendine değer katabilmen için sürekli büyümen ve dönüşmen gerekir. yirmi bir Temmuz haftasında önce hangi odaklanmak istersin? Sevgili Başak, yaşam dolu ve yaratıcı bir enerjin var. Bu hafta, hayal gücü ve kendini keşfetmeyle dolu bir hayat kurma sürecinin keyfini, zorluklarını ve karmaşasını kucaklaman için açık bir davet sunuyor. Hayatına daha fazla renk katacak şeyler yap. Dünyaya bir keşif alanı gibi bak. Bu hafta sadece içinde öyle hissettiğin için yoktan var ederek dünyaya getirebileceğin şey ne olabilir? Sevgili Terazi, Terazi, odaklı mısın yoksa enerjini çok fazla yayarak dikkatini dağıtıyor musun? Bu hafta seni zamanını nasıl harcadığına ve daha da önemlisi enerjini nasıl yatırdığın konusuna dikkat etmen için uyarıyor. Enerjini birkaç şeye yoğunlaştırdığında daha hızlı ve verimli sonuçlar alırsın. Sevgili Akrep, kendini keşfetmenin gücünü asla küçümseme. Başkaları hakkında bir şeyler öğrenme konusunda çok iyisin ama bu yoğunluğu biraz da kendi hayatına yönlendirmeye ne dersin? Bu hafta kendini daha yakından tanımanı istiyor. Duygusal olarak ne istiyorsun? İlgi alanların ve son zamanlarda yaptığın şeyler seni nasıl hissettiriyor? Motivasyonlarını gözden geçir. Duygularını analiz et ve kendi iç dünyanı herkesten iyi tanımayı amaçla. Sevgili Yay, neden bu kadar acele ediyorsun? Bu hafta yoğun geçebilir, her şey aynı anda üstüne geliyor gibi hissedebilirsin. Her şeyin aynı gün teslim edilmesi gereken bir ortamda verimli olamazsın. Bu yüzden mesaj şu: yavaşla ve kendini planla. Bir an durup büyük resme baktığında işler çok daha anlamlı hale gelir. Önce basit ve hızlı çözülebilecek işlerden başla. Sevgili Oğlak, dikkatli ol. Bu hafta hayatını tam farkındalıkla yaşamadığını gösterebilir, bu da kabul etmesi zor bir gerçektir. Hedeflerine ulaşmaya o kadar odaklanmış olabilirsin ki, ilişkilerini gözden kaçırıyor olabilirsin. Para kazanıyor olabilirsin ama neden başarılı olmak istediğini unutmuş olabilirsin. yirmi bir Temmuz haftası, işlerin özüne odaklanmak için çok kritik. Her gün yaptığın şeyleri fark ederek daha büyük bir anlayışa ulaşabilirsin.
Sevgili Kova, bu hafta senin için çok şey var ama en dikkat çekeni yeni bir başlangıç yapacak olman ve hayatında bir hedefe ulaşman. Haftayı güzel bir şekilde tamamlamak harika olmaz mı? Sana kendine inanman için cesaret veriyor. Hayat bazen hiçbir yere gitmiyor gibi hissettirebilir ama bu durgunluklar, kalbinin derinliklerine inip neye gerçekten ihtiyacın olduğunu anlaman için bir fırsattır. Böylece yeniden başlayabilir ve haftayı gurur duyduğun bir şekilde bitirebilirsin. Sevgili Balık, sen duygusal yönü güçlü, sezgileri kuvvetli ve hayatın başlangıç ve sonlarla dolu döngüsel yapısını iyi anlayan bir ruhsun. Bu hafta bir döngünün sonuna yaklaşırken yeni bir başlangıcın da eşiğindesin. Ruhun bu geçişi hissediyor ve seni yaratıcı olmaya itiyor. Son zamanlarda şanssız hissetmiş olabilirsin ama işler çok yakında iyiye gidecek. Bu sadece zaman meselesi.